Yürüttüğünüz tecrit politikası, cezaevlerindeki baskı, zor ve hak ihlallerinin engellenmesi hiçbir şekilde kabul edilemez. Tutsakların taleplerine bir an önce ses olmalı. Günlerdir tutsak yakınları sosyal medyadan ve bulundukları mecralardan çağrılar yapıyor. Neden mi? Adalet Bakanlığı'nın cezaevlerinde uyguladığı açık görüş yasağına, kapalı görüş yasağına, pandemiyi bahane ederek pandemiye dönüştürdükleri işkence koşullarına itiraz ediyorlar. Normalleşmenin devam ettiği, normalleşmenin olduğunu iddia ettikleri, yandaşın, paydaşın kendi iş yerini açtığı ama tutsak yakınlarının sevdikleriyle bayramda kapalı görüş dahi yapamasına tepki gösteriyorlar, protesto, protesto ediyorlar. Bu da aslında cezaevlerindeki geldiği durumun Adalet Bakanlığı'nın ve iktidarın işkencede ve tecritte ısrarının sonucudur. Kendilerine reva gördükleri lüksü, şatafatı, sarayları, halkları, halka ise reva gördükleri tecrit, savaş politikası ve katliamdır. Değerli basın emekçileri, hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu tecritin çok temel bir sebebi var. O da İmralı'da her gün barış için mücadele eden, bu topraklarda barışın gelmesi için elinden gelen her şeyi yapan Sayın Öcalan'ın sesini kısmak ve ona tecrit uygulamaktır. Ama şunu bir kez daha Mardin'den söylüyoruz. Sayın Öcalan'ın barış talebi, Kürtlerin barış talebi, Kürtlerin demokrasi, özgürlük talebi sizin tecrit sınırlarınızı aşacak büyüklüktedir. Sizin tecrit duvarlarınızı yıkacak büyüklüktedir. İktidarın bir an önce bu tecrit politikalarından, bu savaş politikalarından ve en önemlisi Kürtlere yönelik düşman politikalarından vazgeçerek tecriti kaldırıp tutsakların taleplerine ses olmalı, tutsakların sesini duymalıdır.